Eylül ayı sonlarında İzmir'de düzenlenen Balkan Veteranlar Atletizm Şampiyonası Türk atletlerimiz için gurur dolu geçti. 13 ülkenin yarıştığı kadınlar ve erkeklerde toplam 39 Balkan rekorunun kırıldığı şampiyona rekor kırma rekoruna da imza attı. Yaşları 40 ila 80 arasında değişen Türk veteran atletler de yine büyük bir başarıya imza atarak 6 Balkan rekoru, 11 Türkiye rekoru kırdı. Ne kadar çok rekor dedik değil mi sevgili izleyiciler? Hemen Hasan Erel'e dönelim. Bu atletlerden üçüyle Hasan Erel İzmir'de bizi bekliyor. Öncelikle kutluyoruz atletleri gerçekten Hasan, çok önemli bir başarı. Aynı zamanda ne dedik? Balkan Veteranlar Atletizm Şampiyonası İzmir'de yapıldı ama Avrupa Veteranlar Atletizm Şampiyonası da 2014'te yine İzmir'de yapılacak. İzmir'in sırrı nedir diye soracağız. Ama az önce işte 40 ile 80 arasında yaşları değişiyor dedik. Hani bu cümlede gizli. Bilmeyen izleyicilerimiz için şu veteran terimini bir açalım. Öyle başlayalım istersen. Hasan'cığım günaydın diyelim ve sözü sana bırakalım.
Aslında 80 arasında 80 arasında değişiyor dedik ama 80'in üstü de var. Yani 80'e kadar değil, 80'in üstü de var. Veteran kavramını ben hemen İzmir'deki Veteran Atletizm Kulübü'nün başkanı Aycan Kurtcan. Siz de eski milli bir yüksek atlamacısınız. Aynı zamanda bu Balkan Şampiyonası'nda da yarıştınız. Evet. Nedir veteran? Hemen aslında ben size dönmeden önce konuklarımı tanıtayım bir. Aycan Kurtcan var, eski milli atletimiz, veteran atletimiz. Hikmet hocamız var, Hikmet Kandeydi. O da Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli atletlerden bir tanesi. Şu anda veteranlar olarak 81 yaşında rekor kırdı Balkan son şampiyonada. Bir de Hanife Hanım var, Hanife Sancak. O da 40 üstünde engelli rekoru kırdı. Evet, şimdi bunları bu konuklarımızı tanıttıktan sonra ben size döneyim. Şimdi veteran atlet ne demek? Yani veteran benim bildiğim İngilizce'de gazi demektir.
Evet.
<laughs> Ama atletizmde ne oluyor?
Atletizmde veteran ve master olarak, master da usta demek biliyorsunuz. Veteran atletler yani master atletler dünyada literatürde iki şekilde geçiyor. Daha önce atletizm yapmış, atletizme emeği geçmiş, sonra da atletizme devam eden atletler anlamına geliyor. Ama şu anda dünyadaki trend şöyle de yükseliyor. Hiç spor yapmamış ama atletizm sevdalısı olanlar da artık pistlere ve yol koşularına katılmaya başladı. Veteran olmak için 35 yaş ve üzerinde olmak gerekiyor. 35 yaş alt sınır, üst sınırımız yok. 100 artıda yarışan veteran atletlerimiz var şu anda dünyada.
Bizde de var yani, değil mi? Mesela Hikmet hocamız, isterseniz onunla biraz sohbet edelim. Siz atlamak, antrenmanınıza devam edin isterseniz. Evet hocam, öncelikle tebrik ediyoruz. Gerçekten önemli başarılara imza attınız. Nedir bunun sırrı?
Bu kadar senedir yarışıyorsunuz, hala da yarışıyorsunuz.
Evet, ben lisesi, ortaokul sıralarında başladım atletizme ve hiçbir daha bırakmadım. Milli takımda da yine 110 engelli ve 400 engelli koşmak suretiyle devam ettim. Ama meslek olarak da bunu seçtim. Beden terbiyesi hocası olarak ve en sonunda Almanya'ya gittim. İhtisas yaparak spor akademilerinde hoca oldum. Ama hiç devamlı da idmanlarımı yaptım. Ben diyorum ki spor ilim gibi beşikten mezara kadardır. Eğer sporu siz bırakmazsanız o da sizi bırakmaz. Ve gördüğünüz gibi 81 yaşında da sıçrarsınız, zıplarsınız, atlarsınız. Sağlıklı olarak yaşarsınız. Bunun sırrı da yani sporu devamlı yaparak vücudumuzu hareketsiz bırakmamak. Bunu sağlamak lazım. Yemek, gıda işine de dikkat ediyorsun, mecbur oluyorsun. Şimdi mesela yarışmalara hazırlanırken sağlığına daha çok dikkat ediyorsun. Sağlıkla spor yan yana yürümesi lazım. Hani deriz ya, doktora gitmeden de muayene olmadan koşma deriz. Sebebi yani sağlıkla beraber gidecek. Sağlık sporu getirir, spor sağlığı devam ettirir. Yani ikisi birbirine bağlı.
Sizin rekorlarınıza bir gelelim. Ne rekorları kırdınız son Eylül sonundaki şampiyonada Balkan Veteranı?
Balkan Şampiyonası'nda hem yüksek atlamada hem sırık atlamada Balkan rekoru kırdım. Zaten 3 müsabakaya girmiştim. O da gülleydi. O da Türkiye rekoru kırdım. Ama ben dekatlon yaptığım için bütün branşları yapıyorum ve Türkiye'de de 60 tane rekorum var Türkiye'de yani. Hem salonda rekorlarım var. Gülleden tutun da çekice kadar ben atıyorum yani, yapıyorum. Sporu bırakmadığım için diyorum. İşte onun için de yapılıyor. Bu aralık işte Ağustos ayında Almanya'daydık. Avrupa Şampiyonası'nda 2 tane altın madalya aldım. İstiklal Marşı çaldırdım. Bir tane de gümüş aldık. Geldik. Şimdi hazırlanıyoruz. San Sebastian'da salon şampiyonası var kışın Mart ayında. Onun hazırlıklarını yapıyoruz arkadaşlarla beraber. Yine gidecek olanlar da burada aşağı yukarı. Yani spor, ben 100 yaşında yarışanları da gördüm. Ondan sonra dedim ki ben de yarışacağım 100 yaşında. Niye yarışmayayım? Örnek olarak varsa bu iş herkes yapar. Yapılmamış bir şey yapmak zordur ama yapılmış şey, ya o yaptı da ben niye yapamayayım dersin. Ve onun için ben hem öğretmen olarak, spor hocası olarak hem de sporu yapanlar olarak örnek olarak Türkiye'ye kendimi hazırladım. İşte olduğu kadar oluyorum. Burada da benim antrenörlük yaptığım, işte biraz evvel Aycan dediniz, onun Türkiye rekortmeni, onun antrenörü bendim ve devam ettik. O bakımdan hayatta sporla mutlu oluyorsun, stresini atlıyorsun, kilona da dikkat ediyorsun, sağlığına dikkat ediyorsun. En güzel şey spor yapmaktır. Sporsuz hayat hayat değildir.
Evet, gerçekten maşallah demek lazım size.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yüksek atlamada ve sırıkla atlamada.
Sırık atlama, sırıkla yüksek atlama da yani şu gördüğünüz sahanın üstünden atlama.
Evet.
İkisinde de rekor kırdım. Ve sırık atlamada Balkan rekorunda çok hafif bir şey, pardon, Avrupa rekorunu kaçırdım. Çok hafif bir değmekle düştü. Tahmin ediyorum San Sebastian'da, İspanya'da Avrupa rekoru da kıracağım.
Evet. 2.20 miydi?
3 2.30 atladım, 2.40'ı devirdim de.
Yüksek atlamada?
Yüksek atlamada 1.22 atladım. Balkan rekoru kırdım ama benim rekorum biraz daha iyi. <laughs> 27 atladım bu sene. Ama burada tabii üst üste de müsabakalar öyle oldu.
İstersen hocam sizi gönderelim, antrenmanınıza devam edin. Hanife Hanım var burada. O da rekortmen atletlerimizden. Hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Siz de bu son İzmir'deki şampiyonada engelli 80 metre.
80 metre engelli 40-44 yaş grubunda Balkan rekoru kırdım. Aynı zamanda 100 ve 200'de de Türkiye rekorlarını kırdım. Benim rekorumdu zaten. <laughs> Geçen sene de kırmıştım. Hedefim daha aşağılara çekmek dereceyi.
Siz eski milli atletlerdensiniz herhalde.
Eski atletim ama kısa bir süre yapmıştım. Lise döneminde yapmıştım. Ondan sonra bırakmak zorunda kalmıştım. Sonra o içimdeki <laughs> bırakılan yerden 20 yıl sonra tekrar başladım. İşte 5 yıldır yapıyorum. Son 3 yılı da bayağı ciddi yapıyorum yani antrenmanlarımı. Hedefim Avrupa. İnşallah Hikmet Hocam gibi dünya şampiyonlukları göreceğiz. Çalışıyorum.
Evet, şimdi 2014'te de İzmir'de Avrupa Şampiyonası yapılacak veteranlar.
Hedefim o zaten. Şu anki hedefim o. Ona hazırlanıyorum. Orada gerçekten dereceler Balkan'dan çok daha iyi. O yüzden sabah akşam çalışmamız gerekiyor. İnşallah onda da Avrupa şampiyonluklarında derece almak istiyorum. Çoklu branş yapmak istiyorum. Sahada her an her yarışta bulunmak istiyorum. O tadı almak istiyorum. O zevki almak istiyorum. İnşallah başarılı olacağım.
Gerçekten büyük bir azim olayı. 20 yıl bir ara verdiniz değil mi?
20 yıl ara verdim. Evet, lise döneminde yapmıştım. 18 yaşımda bıraktım. 38 yaşında tekrar başladım. Şu an 43 yaşındayım. 5 yıldır master atlet olarak yarışıyorum.
Size de maşallah diyelim. Bu arada gördüyseniz Hikmet hocamız da atlamalarını yapıyor. Yüksek atlaması her gün antrenmanı yapıyor.
Evet, Hikmet hocam zaten onun izindeyiz biz şu anda. O ne yaparsa onun peşindeyiz. Gerçekten o bizden çok daha azimli. Biz sahaya geldiğimizde o antrenmanın yarısında oluyor. Düşünün, biz bitirirken o da bitiriyor yani. Bizden çok daha fazla çalışıyor. Hedefimiz onun gibi olmak.
Aycan Hanım, sizi gene alalım. İsterseniz gelin Aycan Hanım. Sizle çok konuşamadık. Evet, <laughs> rekortmenler.
Balkan rekortmenlerimiz var. Çok önemli işler başardılar gerçekten. Hanife ile biz 30 senedir falan arkadaşız. Yani antrenman arkadaşıydık. Çocukluk arkadaşı, antrenman arkadaşı. Ondan sonra bir işte evlendik, çocuk doğurduk. <laughs> Ondan sonra tekrar döndük. Yani bunun keyfini ve zevkini yaşıyoruz. Hanife'nin az önce söylediğini duydum. Gerçekten Hikmet Hoca'nın izindeyiz. Yani Hikmet Kandeydi benim de antrenörüm. 30 yıllık bir şeyimiz var yine onunla da.
Yani ben performans sporcusuyken o veteran atletti.
Aynen.
Hiç yabancı değiliz. <laughs> O yüzden de büyük bir sevgiyle yapıyoruz.
Hikmet hocamızda bir sakatlık yok değil mi? Demin hafif bir şey yaptı.
Yok yok, şimdi çok fazla ayakta durduğu için.
Vallahi biz Hikmet hocamıza <laughs> kedi gibi diyoruz maşallah.
Ama nazar değmesin.
Evet, her yerde her şey yapabilir yani, değil mi?
Maşallah. Hiçbir şekilde evet.
Hiç beklemediğiniz bir anda inanılmaz bir yaşam şeyi var, kalitesi var, enerjisi var, isteği var.
Enerjisi var, evet.
Yani ben şey derdim hep, hani o yapabiliyorsa sen de yapabilirsin derdim.
Evet.
Hani onu önümde koşarken, atlarken gördükçe o yapabiliyorsa sen de yapabilirsin diye devam ederdim. Çok büyük bir motivasyon kaynağı bizim için. Aynı zamanda işte gene Şinasi Ertan var, o da 86 yaşında.
Evet.
Bu yarışmada yarışan Profesör Doktor Naci Yıldızalp Amerika'dan geldi.
Evet.
87 yaşında o da. Yani bu bir aşk. Spor yapmak bir aşk. Atletizm bir virüs. Ben öyle diyorum.
Aynen.
Bir kere içinize girdim şu sahalardan.
Ya yıllarca saklansa da bir şekilde çıkıyor ortaya.
Evet. Yayının başında söz etti aslında Sermin. İzmir'in sırrı ne dedi? Yani çoğu atlet İzmir'den, veteranlar olsun belki bilmiyorum atletizm alanını çok bilmediğim için neden İzmir'den bu kadar çok atlet çıkıyor?
Gençlerde ve büyüklerde de başarılı.
Ya ben kendi fikrimce söyleyeyim. Bu Atatürk Stadı'nın özellikle bu çevrede işte yakın olması. Yani çocukların çantalarını koluna asıp buraya gelebilme yetilerinin olmasından kaynaklanıyor. Bu bir. Öğretmenlerimiz çok meraklı. Çünkü bir şekilde okuldaki öğretmen sizi yönlendirmezse eğer ne kadar yaparsanız yapın hani o devam etmeyecektir. Hava güzel. İşte bugün Ekim ayındayız.
Evet.
Ekim'in ortasındayız. Güneşli, muhteşem bir havadayız.
Küçük olsa salonumuz var, kapalı salonumuz var. Kışın rahat antrenman yapabiliyoruz orada. Hani birçok İstanbul'da bile şimdiye kadar kışın antrenman yapma olasılıkları yoktu şeylerin. Ankara'da olsun, şeyde olsun. En azından bizim öyle bir şansımız var. Kapalıda da antrenman yapabiliyoruz. İmkanlarımız güzel. Dediği gibi belki bizim dönemimizdeki o dönemdeki atlet arkadaşlarımız şimdi antrenör. Onun da şeyi var herhalde. Bir hevesle çalışıyorlar kendileri gibi çocuklar yetiştirmek için. Büyük bir kısmı ondan diye düşünüyorum.
Ama bakıyorsunuz bugün Fenerbahçe ve Enka tabii atletler İstanbul'a gidiyor. Hep bütün İzmirli atletler. Ama İzmir'de niye yok böyle bir kulübümüz? Hani İzmir'den de bir kulüp olsa hani.
Evet, daha önce vardı, Çimentaş vardı, Yupi vardı ve milli takımın bel kemiğini oluşturan erkek takımı oradan oluşurdu.
Karşıyaka vardı bizim zamanımızda.
Sonra Karşıyaka kuruldu.
Evet.
Ondan sonra Semra ablalar, ondan sonra hatta yani bizim dönemimizde mesela ben hep İzmir'de yarışmak için ben uğraşırdım.
Semra Sular.
Yani İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin takımı vardı o zaman. Atletizm ciddi bir yatırım aslında. Çünkü altyapıya yaptığınız için bazen şeyini de geç alıyorsunuz. Yani yaptığınız yatırımın karşılığını geç alabiliyorsunuz. O yüzden de sabırlı olmak gerekiyor. Bir de reklamı az. Yani o anlamda tabii ki yatırımcı bunu bekliyor. Hani adının konuşulmasını bekliyor ya da kendisine bir şeyler kazandırmasını bekliyor. Ama biz de diyoruz ki önemli olan başarıyı değil, daha başarmadan desteklemek, emeklerken o çocuklara bir şeyler yapabilmek.
Bence bu bir sosyal sorumluluk projesi olmalı. İşte neden daha çok Gamzeler, Nevinler çıkmasın, Aslılar olmasın? Madem bunları yapabiliyoruz. Çünkü İzmir teknik branşlarda özellikle işte yüksek atlama, engel, uzun atlama bel kemiğini oluşturuyor Türkiye'nin. Belki yapısından da kaynaklanıyor. Hani daha havadar olduğu için daha iyi serpiliyor çocuklar. Bu imkanları kullanmak lazım. Doğru sunmak gerekiyor onları şeylere, yatırımcılara. Hani özel sektörün ilgi göstermesi. Reklam, hani her şeyde reklam değil açıkçası. Atletizm bir şehirde ne kadar ilerideyse, bakın futbol takımımız yok birincilikte.
Evet, yani onu diyecektim. Bir de mesela şöyle bir şey, atletizm aslında çok temel bir spor.
Bu doğru orantılı.
Şimdi baktığınız zaman veteran olarak işte Hikmet Hocam'ın en güzel örneği, ya 81 yaşında hala yarışabiliyor. Ama ben 80 yaşında futbol oynayan kimse görmüyorum. Yani belki hani küçük bir kale sahada oynuyordur ama yani atletizm gerçekten çok aynı zamanda sosyal bir sorumluluk da olması.
Aynen. Zaten tüm sporların en başında yapması gereken, hani basketbol olsun, futbol olsun, hangi branş olursa olsun ilk başta atletizmle yetişmesi lazım başarılı olabilmek için. Hani o her açıdan geliştiriyor işte koşmasını, zıplamasını, tüm branşlara faydası var. Yani atletizm dediğiniz gibi sonsuza kadar yapılabiliyor.
Yani temel spor, bütün koordinasyonu geliştiren iyi bir atlet olursanız iyi bir sporcu olursunuz aslında. Branşınız hiç önemli değil. Yani bize futboldan gelen mesela bir Ayhan Bodur'umuz vardı 100-200 metrede. Evet. Çok işte biz beraber milli takımda çok yarıştık. Futboldan gelmeydi Ayhan Bodur. Yani o zaman işte uzun boylu diye ya da futbol işte ona çok sert geldi diye bırakmıştı. Cengiz vardı. Cengiz de futboldan gelmeydi mesela ama iyi atletlerdi işte bunlar. Ve futbolda devam etseydi belki o zaman da iyi olurdu ama atletizmi tercih etmişlerdi. Tabii biz amatörüz. Yani en büyük şeyimiz o aslında. Handikap olarak gözüküyor ama bence en büyük kazancımız o. İşte yıllarca burada olmamızın sebebi o. Yani bu bir aşk. Yani hiçbir şeyle ölçülmez.
Sahadan vazgeçemiyoruz.
Gönülden, aynen gönülden yapıyorsunuz.
<laughs>
Biz hep amatör ruhumuzla buradayız. Tatlı bir rekabetle buradayız. Sahada, takozda işte ne bileyim burada rakip olabiliriz ama ondan sonra arkadaşız. Çünkü bireysel olsa bile aslında takım arkadaşlığı ruhu bizde çok daha yüksek. Çünkü kimse kimsenin formasını kapmıyor. Basketbolda 5 kişi var sahada.
Evet.
Yani 10 kişi ise takım, 5 kişi yanda oturmak zorunda. Yani öyle bir şey var. Ama biz de finişe bitene kadar.
Bireysel tabii ki bireysel.
Finish bitene kadar. Yani o yüzden keyifle yıllarca yapılabilecek bir spor. Umuyoruz biz de tabanı aslında şey yapıp tabanı bilinçlendirip tabana yayılmak istiyoruz. Evet. Bizler de anneyiz. İki çocuğumuz var.
Tabii ilk başta benim şeyim
İkişer çocuğumuz var.
Valla maşallah bu arada Hikmet hocamız herhalde 25-30 kere atladı bugün biz <laughs> yayın yaparken.
zaten çocuklar.
Yani hepinizi çok tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Gerçekten büyük bir başarıya imza attınız ve İzmir'de de 2014 Avrupa Şampiyonası olacak.
Evet. Evet.
Onda da güzel bir organizasyon olacak.
Ben öyle bir çağrı yapmak istiyorum.
Çok kısa süremizin sonuna gel.
Çok kısa İzmirlileri ve tüm Türkiye'deki atletizm gönüllerini ya sahada ya tribünde görmek istiyoruz. Yani mutlaka bizimle birlikte olmalarını istiyoruz.
Evet, İzmir'den biz teşekkür ediyoruz. Aycan Kurtcan, Hanife Sancak, rekortmen atletimiz ve tabii ki duayen atletimiz Hikmet Kandeydi hocamızla sabah İzmir'den atletizm pistinden keyifli bir yayın yaptık sanıyorum Sermin. Umarız atletizme daha çok...
Gerçekten çok keyifliydi. Hı hı.
Evet.
Daha çok kişi gönül verir gerçekten.
Umuyoruz atletizme daha çok eğilinir, daha çok yatırım yapılır.
Evet.
Atletizmden daha çok şampiyonlarımız yetişir. Aslı'nın İngiltere'de yaptığı gibi mesela.
Aynen öyle. Hasan, gerçekten hepimiz için aslında bir azim vesilesi oldular. Kutluyoruz bütün atletleri. Çok güzel de mesajlar verdiler. İşte sporsuz hayat hayat değil. Atletizm aslında bir virüs. Keşke bu virüs herkese yayılsa. Sen de etkilendin mi? Biraz istek, irade arttı mı sende de spora karşı? <laughs>
Var benim de, evet, biraz kilo vermek için koşmam <laughs> lazım.
Yani biraz, biraz.
En azından yürümem lazım başlangıçta.
<laughs>
<laughs> Evet, kesinlikle.
Çünkü bütün ekip arkadaşlarımızda gerçekten o azim arttı. Yani spora biraz daha vakit harcamak, emek harcamak herkes için çok önemli.
Evet, eminim.
Sporsuz hayat, hayat değil sloganıyla bitirelim biz de.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Evet sevgili